Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle C programlama dersinde doğum yılımızı girdiğimizde yaşımızı hesaplayan bir kod yapacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi yaş hesaplamayı yapacağız. İlk öncelikle kütüphanemizi oluşturuyoruz. Include Evet arkadaşlar. Include evet S T S T D I O nokta high h. Evet arkadaşlar, şimdi bir iki satır boşluk bırakalım ve main yazalım. Main parantez açtık. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi de süslü parantez geç diyelim. Geçelim arkadaşlar bir iki satır. Çok güzel. Şimdi hafızaya doğum yılını yazıyorum arkadaşlar. Doğum yılı diye bir yer oluşturuyorum hafızada. Doğum yılı diye bir yer oluşturdum. Ve yaş noktalı virgüllerimizi koyalım. Noktalı virgüller çok önemli arkadaşlar. Ondan sonra print printf yazdır, biliyorsunuz ki doğum yılınızı git ekrana yazdır de, diyorum şu an. Doğum yılınız. İngilizce karakterler kullanmaya özen gösterelim arkadaşlar. Doğum yılınız. Sonra tekrardan noktalı virgül atıp bir alt satıra geçiyorum. Şimdi scan F tara, scanner taramak. Evet arkadaşlar, bir tırnak attık burada ve yüzde işaretini unutmayalım, unutuluyor. Yüzde D, sonra tırnağa geçelim. Geçtikten sonra bir virgül atacağız.
N işareti, doğum yili, doğum yili yazdıktan sonra parantezi zaten kapatmıştık. Noktalı virgülümüzü tekrar koyuyoruz ve alt satıra geçiyoruz. Şimdi yaş eşittir, yaş eşittir iki bin yirmi ikiden çıkartacağız. Yani günümüzden, bugünden, bulunduğumuz yıldan doğum yılımızı çıkartacağız. Doğum yılı, doğum yılı. Noktalı virgülümüzü tekrar koyalım. Ondan sonra bir alt satıra daha geçtim. Bir iki alt satıra. Ve printf, tekrar print, tekrar printf. Arkadaşlar bu sefer de artık yazdırma kısmı. Sonuç aslında burası. Sonucumuz aslında burası. Yüzde D işaretini unutmuyoruz. Bir boşluk bıraktık. Yaşındasın. Yaşındasın. O yüzde D'nin olduğu kısma bizim yaşımız gelecek. Hesaplanıyor. Hesaplamaya gönderdik. Hesaplamadan gelecek ve yazdıracak. Yaşındasın ve şuradan bir virgül atacağım. Yaş diyeceğim. Durmadan üste kayıyor yaz yazdıkça. Yaş diyeceğim. Ve noktalı virgülle işi bitireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kod bu. Doğum yılımızı hesapladığımız kod budur. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu? Şöyle yaptık. Şöyle ekranımız budur. Bir iki satır şöyle boşluk bırakabiliriz ve benim doğum yılım olan iki bin ikiyi yazdım. Enter'ladım. yirmi yaşında olduğum çıktı arkadaşlar ortaya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.